İlhadın bu kadar ön almasının sebebi nedir? İlhad, netice itibarıyla inkar olduğundan yayılıp gelişmesi daha çok gönül dünyasının yıkılmasıyla alakalıdır. Tabi başka sebeplerin mevcudiyetinden de bahsedilebilir. İlhad, düşüncede inkar, Allah'ı kabul etmeme ve bir ateizm, tasavvurda sınırsız hürriyet ve alabildiğine serazet olma haleti. Amel ve davranışlarda ise bir ibahiye, yani yasak tanımama ve aklına estiği gibi yaşama keyfiyetidir. Düşüncede ilhat, nesillerin ihmali, ilim ve ilim yuvalarının suistimali neticesinde serpilip geliştiği gibi daha sonra arz edeceğim bir kısım hususlardan destek alarak da hız kazanmakta ve yaygınlaşmaktadır. Bir toplum içinde ilhadın ilk yeşerdiği vasat, serpilip geliştiği atmosfer, cehalet ve kalpsizliğin hakim olduğu atmosferdir. Kalbi ve ruhu beslenmeyen kitleler er geç ilhadın pençesine düşerler ve hak yardımı olmazsa bir daha da kurtulmaları imkansız gibidir. Bir millet kendini meydana getiren fertlere inanılması gerekli olan şeylerin eğitimini vermez. Bu uğurda lüzumu derecesinde hassasiyet göstermezse, bilgisizlikten askıya alınan o fertler kendilerine telkin edilecek her şeyi kabule hazır hale gelmiş ve dolayısıyla da ilhada itilmiş olurlar. İlhad evvela inanç esaslarına karşı alakasızlık, umursamazlık şeklinde belirir. İçinde biraz da fikir ve düşünce serbestiyeti gamzeden bu tavır, ilhat ve inkara destek olabilecek küçük bir emare bulunca hemen büyüyüp dal budak salmaya başlar. İnkarın ciddi kayda değer ve ilmi hiçbir sebebi yoktur. Bazen bir ihmal, bazen bir gaflet, bazen de bir yanlış değerlendirme onu doğurabilir. Günümüzde bu hususların hemen hepsiyle helak olmuş pek çok kimse vardır. Ancak bunlar arasında ehemmiyet derecesine göre baş sırayı alacakların tesiri, tahribi daha büyük olduğundan biz de sadece onların üzerinde durmak istiyoruz. Şunu da hemen arz edeyim ki burada ilhat ve inkarın izalesi ve bu hususta gerekli olan delillerin ortaya konması mevkiinde bulunmadığımızdan okuyucu bizden mücelletlerle ifade edilebilecek şeyleri istememelidir. Aslında soru cevap sütunlarında çok yüklü sayılan böyle derin bir mevzuun tahlil edilemeyeceği de herhalde takdir buyrulur.
Kaldı ki o hususta meydana getirilen şaheserler varken yazılacak şeyler olsa olsa onların tekrarı olacaktır. Sadede dönelim. Günümüzde her biri ilahi birer mektup olan eşya ve her biri kudret kaleminden çıkmış hadiseler, tabiri diğerle tabiat ve onun kanunları ilhada meşcerelik gibi gösterilmekte ve nesiller ihfal edilmektedir. Oysa ki şarkta ve garpta elli bin defa yazılıp çizildiği gibi tabiat kanunları ahenkle işleyen bir mekanizma, istihsali fevkalade bol bir fabrika ise bu ahenk ve ıttıradı, bu düzen ve istihsal gücünü nereden almıştır? Bir şiir gibi akıcı, bir musiki gibi ruhları okşayan tabiatın bu ses ve soluğunu kendine ve rastlantılara vermek mümkün müdür? Tabiat zannedildiği gibi inşa edici bir güce sahipse kendinin nasıl var olduğunu, bu gücü nereden elde ettiğini izah edebilir miyiz? Yoksa kendi kendini yarattı mı diyeceğiz? Bu ne korkunç mugalata, ne inanılmaz yalandır. Bu hilafi vakinin iç yüzü şudur. Ağaç ağacı yarattı, dağ dağı, sema semayı. Böyle bir mantıksızlığa evet diyecek bir fert çıkacağını zannetmiyorum. Ve şayet tabiat denilince doğrudan doğruya şeriat-ı fıtriyedeki kanunlar kastediliyorsa bu da ayrı bir aldatmacadır. Zira kanun eskilerin ifadesiyle bir arazdır. Araz, cevherin varlığıyla var ve onunla kaimdir. Yani bir mürekkebin, bir organizmanın heyeti umumiyesini, onu tamamlayan bütün parçaları bir arada düşünmeden onlarla alakalı kanun mefhumunu tasavvur etmek mümkün değildir. Başka bir ifade ile kanunlar varlıklarla kaimdirler. Neşü nema kanunu bir tohum, tohum ve çekirdekle, cazibe kanunu kütleler arasındaki değişik münasebetler veya hayizle kaimdir. Bunları çoğaltmak mümkündür. O halde varlıkları düşünmeden kanunları düşünmek ve hele o kanunları varlığa menşe ve esas saymak tamamen bir hokkabazlık ve diyalektiktir. Sebeplerin varlığa esas ve kaide olması da bundan daha az garip değildir. Doğrusu binbir hikmet ve incelikleri ihtiva eden şu alemi hiçbir ilmi kıymeti olmayan sebepler ve rastlantılarla izaha kalkışmak oldukça gülünç ve gülünç olduğu kadar da ilimlerin butlanını iddia gibi bir tenakuz ve hezeyandır. Müller'in denemeleri sebeplerin yetersizliği ve tesadüflerin aczini ilan ederken ilimler konuşmuş ve ilim hükmünü vermişti.
Sovyetler Birliği Kimya Enstitüsü, Oparin başkanlığındaki yirmi iki senelik çalışması ile kimyevi kanunların ve kimyevi reaksiyonların varlığa ışık tutmaktan çok uzak bulunduğunu da yine ilimler ve ilim adamları söylüyordu. Bugün yıllarca ilim mahfillerinde tecrübevi yani pozitif bir hakikat gibi tedris edilen evolüsyon ve transformizm yeni ilmi buluşlar ve genetikle alakalı gelişmeler karşısında artık fantezi birer nazariye haline gelerek tarihe malzeme olmadan başka hiçbir kıymeti ilmiyeleri kalmamıştır. Ne acıdır ki bu yetersiz ve mevsimlik vahiy meseleler hala tamamen muallakta olan kültürsüzlük, mesnetsizlik ve kaidesizlikle dayanıksız bırakılan zavallı neslimizin ilhadını netice vermektedir. Bereket versin ki diğer yanda buna muhazi olarak duygu ve düşüncelerimizdeki zedelenmeleri giderecek, kalbi ve ruhi yaralarımızı tedavi edecek bir kısım eserler de piyasaya sürülmeye başlanmıştır. Ve artık bugün tabiat ve sebepleri hakiki yüzleriyle aydınlığa kavuşturan kitapların Doğu ve Batı dilleriyle yazılmış yüzlercesine hemen her yerde rastlamak mümkündür. Kendi dünyamızda yazılanları bir mizaç inhirafı olarak yadırgasak bile niçin Allah'a inanıyoruz gibi kitapları dünya efkarını arz eden yüze yakın batılı kalem hiç olmazsa bu türlü müstagripleri düşündürmelidir. İlmi muhit ve atmosferin bu kadar aydınlığa kavuşmasından sonra ilhadın bir mizaç inhirafı, bir inat ve peşin kararlılık ve biraz da çocuk ruhluluk olduğunu söylersek mübalağa etmiş olmayız. Ne var ki gençliğimiz henüz kendini idrak edemediği, ruh dünyasıyla bütünleşemediği için yukarıda işaret ettiğimiz bir kısım müzelik ve tamamen fantazi düşünceleri ilmi gerçekler zannederek aldanmadan da bütün bütün kurtulmuş sayılmaz. Bunun içindir ki günümüzde artık doğruyu öğrenme ve öğretme seferberliği her türlü mükellefiyet ve vecibelerin üstünde bir ağırlık kazanmıştır. Bu yüce vazifenin görülmeyişi ise toplumda telafisi imkansız uçurumlar meydana getirecektir ve getirmiştir de. Belki de yıllar yılı gerçek ıstırabımızın asıl sebebi de budur. Bizler kalp ve kafa izdivacına yükselmiş, kendi içinde derinleşmiş, öğretme aşkıyla yanıp tutuşan muzdarip mürşitlerden mahrum bir kısım talihsizleriz. Ümit ederiz ki gerçeğin öğreticileri bu köklü ve beşeri vazifeyi yüklensinler ve bizi asırlık ızdıraplarımızdan kurtarsınlar. İşte o zaman nesiller düşünce ve tasavvurda istikrara kavuşacak, yanlış düşüncelere kapılmaktan, sarkaç gibi sağa sola gidip gelmelerden ve sık sık yer değiştirmelerden kurtulacak, kısmen dahi olsa ilhattan korunmuş olacaklardır.
Netice olarak diyebiliriz ki düşüncede neslin ilhadı tamamen bilgisizlikten, terkip kabiliyetine sahip olamamadan, kalp ve ruh gıdasızlığından kaynaklanmaktadır. Zira insan çok iyi bildiğini ve hele meziyetleri de varsa sever, bilmediğine karşı ise düşman kesilir. En azından alakasız kalır. Şimdi başımızı kaldırıp raflarda ve vitrinlerde sergilenen kitaplara ve o kitaplarla bize anlatılan fikirlere ve tanıtılan şahıslara bakalım. O zaman sokaktaki çocuğun neden Apache kıyafetine girdiğini, neden kendini Zorro'ya benzettiğini ve nasıl Don Juan kesildiğini anlama imkanını bulacağız. Bahsettiğim şeyler gerçeğe ışık tutan bir iki misaldir. Siz tahrip edici bu unsurların içtimai ve iktisadi hüviyette olanlarını da eklediğiniz zaman iliklerinize kadar ürpereceğiniz daha bir sürü şeyle karşılaşabilirsiniz. Dünden bugüne insanımız kendisine iyi olarak tanıttırılan, kendisini iyi olarak tanıttırılanı sevip arkasına düştü. Tanıyıp bilmediklerine karşı da hep yabancı ve alakasız kaldı. Şimdi bizlere onun azgınlaşan ruhu karşısında kendisine neler götürebileceğimizi düşünerek bundan sonra olsun onu boş bırakmamak ve aydınlık yolu göstermek düşüyor. Neslin ilhada sürüklenmesi ve inkarın yaygınlaşmasında ikinci mühim amil de gençlik fıtratıdır. Onların sınırsız hürriyet arzuları, doyma bilmeyen iştihaları ve anka gönülleri bir muvazenesizlik ifadesi olarak hep ilhadı benimsemektedir. Bu serazat gönüller peşin bir dirhem lezzeti ileride batmanlarla elem ve ızdıraba tercih ettiklerinden acınacak akıbetlerini hazırlama yolunda şeytanın önlerine sürdüğü suri zevk ve lezzetlere pey çekmekte ve kendini ateşe atan kelebekler gibi uçup uçup ilhada düşmektedirler. Bilgisizlik, kalp ve ruh gıdasızlığı gibi hususlar arttıkça madde ve cismaniyet yüceltici duygulara galebe çalmakta ve Faust'un bir toyluk neticesi özünü Mephisto'ya kaptırdığı gibi zavallı gençler de gönüllerini şeytana kaptırmaktadırlar. Evet, ruhlar ölü, kalpler fakir, akıllar alabildiğine hezeyan içinde ise ilhat mecburi istikamet demektir. İnanç, mesuliyet duygusu, ısrarlı kalp, ruh terbiye ve tehzibi ise gençliğin diri kalmasının en, en büyük teminatıdır. Yoksa şeytanın hevai nefislerine musallat olduğu bir topluluk hezeyandan hezeyana düşecek, durmadan mihrap ve kıble değiştirecek ve her yer nevzuhur felsefeyi bir halaskar olarak alkışlayacak, ve bir dahi sayıp kendini onun kucağına atacaktır. Sabah kalktığında nihilizme alkış tutacak, öğlene doğru Marksist-Leninist sisteme selam duracak, ikindiye doğru eksistansiyalizme pey çekecek ve belki de akşam karanlığıyla beraber Hitler'e ait türküler söyleyecektir. Ama hiç mi hiç kendi ruh köküne, ulu millet ağacına, onun asırlık meyvelerine, kültür ve medeniyetine dönüp bakmayacaktır. Tasavvur dünyası bu denli bozulmuş bir neslin heva ve hevesten kurtulması, zihin ve düşüncede istikamete ermesi oldukça müşkil, belki de imkansızdır. Onun için neslimize bugüne kadar varlığımızı ona borçlu olduğumuz esaslardan müteşekkil bir terminolojinin belirtilmesi ve fikir hayatında sistemli ve müstakim düşünceye ulaştırılması şarttır. Yoksa bu maymun iştahlılık ve bu hissizlikle cemiyet yaşar derlerse pek yanlış. Bir millet göster, ölmüş maneviyatıyla sağ kalmış. Mehmet Akif. İlhata diğer bir saik de her şeyin mübah görülmesi, ibahilik ve mevcut her şeyden istifade edilmesi düşüncesidir. Dünya nimetlerinin bütününden kam alma felsefesine dayanan bu anlayış, bilhassa günümüzde sistemleştirilerek bir felsefi mektep haline getirilmiş, bize doğru gelirken ilk defa libido ile sarsılan ve ırgılanan haya hissimiz Sartre kamusla yerle bir edilmiş ve harabeye döndürülmüştür. İnsanı insanlığından utandıran ve daha çok çöplüğe benzeyen bu ruh sefaleti felsefesi nesillere insanın gerçek canlılığını aydınlığa kavuşturan bir düşünce sistemi diye arz ve takdim edildi. Evvela bütün Avrupa gençliği, daha sonra ise taklitçi dünya hipnoz edilmiş gibi bir akıma koştu. İnsanlık onda komünizmle güdükleşen benlik ağacının yeniden serpilip gelişeceğini ve kendi kendine ereceğini zannediyordu. Heyhat, o son bir kere daha aldatıldığının farkında değildi. İşte yaratıcıyı kabuldeki haramlar ve mübahlar inancı böyle alabildiğine soysuzlaşmış ve yılışıklaşmış neslin her şeyden kam alma felsefesine ters geldiği için o kendini ilhadın kucağına atmakta ve onda Hasan Sabbah'ın yalancı cennetlerini bulmaya çalışmaktadır. Geleceğin basiretli sevk ve idarecileri, mürşit ve muallimlerinin ilhadı durdurma adına nazarı itibara alacakları mülahazasıyla yukarıdaki hususları arz ettik. Yoksa ne serserilik ve hezeyanın sebepleri bunlardan ibarettir, ne de buna karşı yapılması gerekli olan tahşidat söylenenlerle münhasırdır. Başlayan bu yeni dönemde milletimizin kendi kendini feth ve keşfetmesi dileğiyle.